Minecraft oynuyoruz ve yapı kapışması. Bir dakika, yanımızda Talha var. Ya di başladı. Yazdım arkadaşlar. Şimdi buradan bir çıkalım. Açıp e, e, işte şimdi tam arkadaşlar içine geldi diyor. Ben de geleyim bak. Gidiyor, geliyorum. Ee, arkadaşlar e, bu yeni bir video. Arkadaşlar bu yapı, yapı kapışmasında yapı kapı yapı kapışmasında Talha ile birlikte yapı kapışması.
Yine geldi acaba da? Ne yapsam acaba? Ne
Talha azıcık uzağa gider misin?
Niye?
Git işte.
Ben bir daha bir daha yükletmem seveceğim oyunları yükletmem.
Yapılarımız gözükmesin. Tamam yeterli.
Ben
Ben başlıyorum.
Bak istediğimiz yapıyı yapabiliriz burada.
Hmm.
Cami mi yapacağım?
Zaten benim telefonumda hiçbir oyun yok.
Yapacağım şey, ben yapacağım şey
Var mı?
Arkadaşlar bu yapacağım şey var ya.
Bir oyun.
Bahar al.
İyi.
Bilemedim al gazeteyi götürelim.
İşte arkadaşlar. Bu arada aile ortamındayız.
Açmış.
Kötü sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Bak bunları alın gidin dedim, hiçbir tanesini götürmedim.
Hop. Şunu şöyle yapalım.
Açmış.
Şunu şöyle yapacağız arkadaşlar.
Şunu yarım kızım, şunu söndür telefonunu şarjını bitir.
Şimdi ilk önce bunu ortasına koyuyoruz.
Var biz, biz niye kavga ediyoruz? Biz kardeş değiliz, tamam mı?
Talha da bayağı uzağa gitmiş. Buradan o bloğu alalım.
Bak kediler var. Ben kedilere bakacağım.
Ben yazdım arkadaşlar. Siz gördünüz. Şöyle, şunu şöyle, altın kahverengi. Bloklardan birkaçı.
Kazan değiştiren de.
Kendi geliyor bak. Görüyor musun?
Tamam Bahar, ben seni parka götüreceğim uzun kızım. Güzel şeyinle sürdüreceğim orada, güneşte olsun da.
Babaanne kavgayı başlatıyor. Sen e, oyun gösteriyorum kıskanıyor. Par biz kardeşiz niye kavga ediyoruz?
Tamam bir, sen birbirinle dövüşmez tamam mı?
Şu şunun içine girelim.
Kardeşinle. Açıver kızım Gökçe, kapıyı açıver elinde olur.
Çok güzel olsun.
Tamam hadi ne istiyorsun bak açtım.
Ya arkadaşlar kafam karıştı. Arkadaşlar bu arada aile ortamındayız. Bu video yüz elli bin lira.
Ben de gelmeyeceğim.
Şaka şaka. Yup.
Okuluma da sen de gitmeyeceğim.
Yup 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 yup. Taya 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 taya.
Gösterime de izlemeye gelme abi.
Arkadaşlar bu arada aile ortamındayız. Yine hatırlatayım. İnanmıyorum.
tamam yeterince söyledin artık.
Yeterince söylemedim ya. Daha beş milyon kere söyleyeceğim. Ayşe burada aile ortamında. <laughs> Şaka şaka. Şaka arkadaşlar. Şaka.
Evet, bak geliyor izlemek zorunda yaparız.
Bana doğru Ayakkabı
Video izler. Ben bunu boş yere koyayım.
Ne? Bana kulay ya.
Hiç izlenmiyor. Ama şu bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederim. on dokuz abone yapmışsınız.
Babamın söyleyeceğim. Konuş.
Şöyle.
Ama
Şöyle şurası şöyle olsun. Buraya bunu böyle koysak.
Büyük piyano.
Ha, İsmail kadın.
Ben büyük olduğu için piyano göster, piyano, piyano dersim olduğu için. Fatma Kora Karaç Karaç.
Şöyle. dokuz blok olacak. üç blok.
Anne.
Şöyle arkadaşlar.
Fatma Kora.
Yaptık. Ho. Ama şimdi arkadaşlar tersten. İsmail kadın.
Ben seninle konuşmuyorum. Ben sana demedim.
Getirin şu telefonları ayağı altına atma.
Şöyle. Hop.
Bir şey bu kaç saat var?
Hop. Hop. Hop.
O defter değil.
Arkadaşlar şimdi buradaki yerimiz bitmek üzere.
Ben yapmadım canım, kolay gelsin.
Arkadaşlar bu arada gerçekten aile ortamındayız. Sesler, seslerden ötürü sizlerden özür diliyorum.
Hiç kimseyi sevmiyorum.
Arkadaşlar burada Gökçe diye bir kardeşim var. Maalesef hayatta şu an. Şöyle yapalım. Şimdi şuralara odun koyacağız. Arkadaşlar bu arada paralı Minecraft değil bu.
B. Gökçe başım ağrıyor.
Alt üstten de anlamışsınız. bir nokta on dokuz.
Başım ağrıyor.
Arkadaşlar e, yüz abone oldum mu bu Minecraft'ın nasıl yükleneceğini video, kanalıma da atacağım.
Benim çeneli. Ben, ben çeneliyim. Benim çok çenem var. Gökçe.
Ama yüz abone yaparsınız. Orasını bilemiyorum. Yapar, yapamazsınız da neyse.
Gökçe.
Şaka şaka yaparsınız. Sizin yapamayacağınız şey yok.
Yarın babaanneme söylerim sonra bana almaz.
Hop.
Bulurum ama kendim alırım.
Şöyle.
Ya kanka oyun bozuluyor benim.
Tut.
Akşam bu arada yapı kapışmasında Kürşat sen bir kötü yap falan demedi.
Arka ne?
Akşam burada yapı kapışmasında Kürşat sen bir kötü yap yapı yap falan demedi.
Başım.
Evet arkadaşlar yemin ederim demedim. Ya öf ya, adam
Tamam.
Benim bloklar bir şey kırıyor, birisi
benden daha iyi yapıyor.
Alır mı?
kırıyor.
Ne?
Benim bloklar kendi kendine kırılıyor.
Yemin ederim kırmıyorum. Görüyor musun sen beni peki? Beni görüyor musun sen?
Yapını görüyorum ama seni görmüyorum.
Kendim başıma konuşalım da.
Nasıl? Beni görmüyor musun? Yanına geleyim mi?
Olur mu? Babaannem derim olur bana kalır.
Kankacığım nasıl kırılıyor ya?
Babaanneme bir şey söyleyeyim.
Oğlum, oğlum kim yapıyorsun?
Olmasın dedim.
Kanka benim yapıma dalga geçme sen.
Babaanne.
Dalga geçme.
Niye dalga geçeyim?
<laughs> Videodayım diye mi? Hani bugün beni B S'de on bin yapacaktık.
Normal dünyada. Ne?
Hani bugün beni B S'de bin, bin yapacak, on bin yapacak. Arkadaşlar bu arada ee, şunu şuraya koymayalım. Şunu buraya şöyle.
<laughs> İsmail Kat. Şunları şöyle yapalım. Arkadaşlar burada şunları şöyle yaptık ya. Şimdi şuraya bir tabaka yapacağım. Şurada güzel bir şey yapayım dedim. Tam da şunu buraya yapacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir. iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle şunları koydum mu? Biga basa bebe. Şunu şurada kıralım arkadaşlar. Şu blokları da. Duymasın hangi blok. Çok sinirlendim. Şuradan bir netherite glitch. Glitch hop. Hop. Bir de rahatsız edersiniz seni keserim. Şöyle arkadaşlar. Dın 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 dın. Oh, İsmail Kat. Şimdi şuradan şu bloktan alayım. Şu bloktan şu. Şöyle bir daha. Hmm, şuradan. Bak sesinden duyacak ya. Bu benim sinirimi bozacak. Sesi full kısayım. Ya da azıcık açayım.
Yani troll mu yapıyorsun?
Ne?
Troll mu yapıyorum ben?
E e. Yapmıyorum. İstersen video video videodan sonra bakabilirsin. Kanka uyuyam.
Tamam.
Şöyle kırmızı yataktan da alayım. Ya.
Ben orijinal koyun yatağında yatacağım.
<laughs> Beyaz yatak mı?
Evet.
Ben kırmızı yatakta yattım. Huu.
Diyorum kaçıncı dakikasındayız?
Ne? sekiz. on üçüncü dakikada bitireceğim. T M M. Şimdi şu blokta Talha'yı trolleyeyim. Şaka şaka. Videodan sonra bakmak ister misin? Trolleyip trollemediğimi.
Bakacağım zaten.
Allah yakaladı. Şaka şaka. Videoyu istediğin kadar bak. Troll görebilecek misin bilmiyorum.
Tabii yandım trollemediğini.
Ne?
Tabii yandım trollemediğini.
Oğlum bak ya bak. Belki trollüyorum. Nereden?
Trollüyorsun demek ha?
E e trollemiyorum. Tamam trollemiyorum. Bozma ya.
Şey şaka.
İstiyorsan videoda kanıtına kadar bak.
Kana neyi?
Kanıtına kadar bak.
Kanıtını <laughs> tamam ya.
Kapak fotoğrafını inşallah koyabilirim. Capcut'una güvenin. Capcut. Arkadaşlar burada bu editleri Capcut'tan yapıyorum. Şuradan arkadaşlar. Neyse. Trollemiyorum. Trollemiyoruz. İyi oluyoruz. dört blok. iki, üç, dört. Arkadaşlar bu arada videoya bence bir altı like hak ediyor değil mi? Değil mi Talya?
Daha fazla.
Arkadaşlar bu arada Talha'nın kanalı da B S Yıldız. Onun da abone olursanız eğer sevinirim. Ya da Gökalp Parti. Gökalp Parti deyin siz.
Ya B S Yıldız yazın. İkisinden birini yazarsanız
Ee, Gökalp Hayta diye bir kanal çıkıyor. Onun da abone olursanız eğer sevinirim takipçilerim. Canım takipçilerim. Oğlum zaten çoğu neyse. Oo, İsmail'i geldin.
benim yapım yakında bitecek.
Benimki daha uzun süre var. <laughs> Şaka şaka.
Var ya bak benim, ben yapımı çok ben yapımı çok güzel güzel güzel
Şunu, şunu, şunu. Bir de şunu alayım. Hey bir de şu var, bir de bu var. Dın.
şöyle şey koyduk. Şey koyduk.
Kollar var. İyi. Şöyle arkadaşlar.
Talha benim yapım bitti.
Benimki bitmedi.
Ama hadi video on iki dakika oldu.
Tam da yarısını bitireceğim.
on iki dakika, on üç dakika oluyor.
Tamam. Hadi yatı yapım tam bitmemişti ama istersen gel bak. Tam bitseydi güzel olacaktı ama.
Bakıyoruz. Arkadaşlar ben buna on üzerinden dokuz veriyorum.
Yapım bitseydi güzel olacaktı. Şimdi ben senin yapına bakalım.
Tam burada amatist bloklardan.
Ne ne? Bu da benim benim yaptığım yapmaya çalıştığım şey gemi gemiydi. Şimdi burası ne bu burası ne şeyi?
Biliyorum. İşte burası yardım yeri. Bir de burada bir gizli yer var.
Hmm.
Biliyor musun buradaki gizli yeri? Bak buraya kır, burada amatist bloğu var. Şuraya gel. Büyü masası şeyi. Pek fazla kullanamadım.
Hı hı. Tamam.
Bugünlük videomuz bu. Sen bana yapıma kaç puan veriyorsun?
Dur hepsini okuyayım. Burada fenerler falan var. Fenerler renk renk olmuş, güzel.
Ben sana on üzerinden dokuz vermiştim.
Ben ben bu ben, ben bu yapıya yedi buçuk.
Ben de dokuz verdim arkadaşlar. Bu yap kazandı. Talha oldu. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Abone olursanız eğer, like atarsanız eğer sevinirim.
Evet, like atarsan abone olun.
Bay bay.